Öncelikle buraya kadar zahmet edip geldiği için kendisine teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüyle beraber. Çünkü ben hemen şeye geçmeden önce bizim Dursun Hanım'la geçmişteki olan eski meslektaşlığımızdan da biraz vurgu yapmak isterim. Yani hepinizin bildiği gibi biz maliyeciyiz. Hala unutmadık maliyeyi. Belediyeci de olsak, işkurucu da olsak bizim alıştığımız bir konu başlıkları var. Bir ast-üst ilişkisi var. Bir üstatlık olayı var. Bir hatırlama ve hatırlama olayı var. Dolayısıyla bugün ben kendisinde bunu gördüm, sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyoruz sizin huzurunuzda. Efendim biz Gaziantep Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak biz yaklaşık 3 yıldan bu yana bu tür organizasyonların içerisinde yer alıyoruz ve yaptığımız bir işin önemini dışarıya vurgulamaya çalışıyoruz. Bu işi yaparken çok önceden gelen altyapının sağlam atılması ve çalışma arkadaşlarımın bu işte biraz daha uzman olduklarını gördük. Bugün şöyle bir şey gördüm. TRT çekiminde de onlardan duydum ben haricen. Dediler ki biz bu işi bazı yerlerde yapıldığını gördük ama böyle yapıldığını görmedik dediler. Tabii bu bizim adımıza, kendi il müdürlüğümüz adına, arkadaşlarım adına, ben kendim için söylüyorum, ilim için söylüyorum, valim için söylüyorum, bakanlığım, genel müdürlüğüm ve bize destek veren bütün ortaklar için bunu söylemekten geri kalmamamız gerekiyor. Biz bu projeleri çizerken, düşünürken tabii ki tek başımıza hiçbir şey yapamayacağız. Yapamayız da. Hiçbir konunun, hiçbir işin tek taraflı çözüleceğine de inanmıyorum ben. Mutlaka taraflar arasında olmalı. Yani maliyede bir terim kullanılıyor. Mizan diyorlar. Mizanın mutlaka çift ayağı olur. Bir borç bir alacak kesimi veya aktif pasif gibi. Bu işte de böyledir. Biz de bir şey yapmaya kalktığımızda tekrar yüklenici taraf var, idare tarafı var. Her neyse bu bir sosyal aktivite. Bu sosyal aktivitenin içerisinde insan unsurlu bir olay, bir vurgu. Bizim amacımız var. Türkiye'nin amacı var, dünyanın amacı var. Nedir bu amaç? Bütün dünyanın başına bela olan bir husus var. O da işsizlik sorunu. Dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi işsizlik sorunudur.
Dünya ülkelerine baktığımız zaman, AB ve G8 ülkelerine baktığımız zaman bizim ülkemiz birçok ülkenin durumundan daha iyi konumda olduğunu. Düşünün, Yunanistan gibi bir ülke, Avrupa ülkesi %26 oranında bir işsizlik oranı var. İspanya 24'lerde, Fransa 12'lerde. Bu bilinen ülkeler olduğu için bunu sizlerle paylaşıyorum. Daha geçen aya kadar istatistik verilerine baktığımızda Türkiye 9.7 civarındaydı. En son açıklananda 10.1 oldu. Biz TRC1 bölgesinde görev alan iliz. Bu TRC1 bölgesi Kilis, Adıyaman, Kilis Maraş ve Kilis, Adıyaman ve Antep'ten oluşmaktadır. Beraber istatistik edilir. Ama geçen dönemde biz hasreten Antep'e ait bir istatistik çıkardık ve net olan işsizlik oranı ile istihdam oranı gerçekleştirmeye çalıştık. Gaziantep'ten daha iyi durumda olan iki il gördüm. Bunlardan bir tanesi Karaman, bir tanesi de Konya'dır. O da Sayın Dursun Hanım'ın memleketi olduğu için herhalde biraz daha öncelik vermeye çalıştılar. Ama işsizlik ve istihdam haritasına baktığımızda hakikaten Gaziantep'in çok istihdam yarattığını ve bu istihdamda bizim kadar da olsa veya başka şekillerde de olsa bütün sanayicilerimizin, belediyelerimizin, valiliğimizin yanı sıra İşkur'un işi olduğu için ona çok önem verdiğini ve bütün çalışma arkadaşlarım hiç ayrım yapmaksızın en alt kademeden en üst kademeye kadar hep el birliği içerisinde bu işe inanarak istihdam yaratmak adına gecelerini gündüzlerini katarak çalışıyorlar. Huzurlarınızda bütün mesai arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öbür yönüyle değerlendirdiğimizde panellerde dile getirilmiş ve bütün arkadaşlarım detaylı bir şekilde bunları açıkladılar. Biz yıl boyunca meslek eğitimin geliştirilmesi, kalifiye elemanın yetiştirilmesi, Gaziantep'teki sanayici arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, abilerimizin bir şekilde bizden talep ettiği nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak adına onların talepleri doğrultusunda mesleki eğitim kurslarını açıyoruz. O da yetmedi. İş gücü piyasası analizinin yapılması noktasında 3000-4000 firmaya birebir ulaşarak bir şekilde Antep'imizin ihtiyaçlarını temin etmeye çalışıyoruz. Hangi alanlarda hangi nitelikli eleman arayışı içerisindeler ve bunların öncelik sıralaması nasıldır diye bir rapor tuttuk, araştırma yaptık. Bu çalışma içinde bütün arkadaşlarımız canla başla çalışıp belki de ulaşılması olan zor noktalara bile ulaşarak bir şekilde bunu da kayıt altına aldılar. Öyle bir kayıt oluştu ki Öyle bir kayıt oluştu ki belki de Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine paralel ve ona yakın bir kayıt oluştu. Bu da hakikaten yine genel müdürlüğümüzün kullandığı lafı ben de kullanayım. Cumhuriyet döneminin en büyük, en geniş çaplı bir iş gücü piyasası analizi çalışması yapılmıştır. Yani öbür adıyla Gaziantep'teki sanayicilerimizin, işverenlerimizin ve işletmecilerimizin bir adeta röntgeni fotoğrafı çekilmiştir ve şu anda bizim elimizde istatistik halde durmaktadır. Tabii bunları kim yapmıştır? Bizim çalışma arkadaşlarımız yapmıştır. Ama onlara destek veren de kimlerdir? Tabii ki işletme sahipleridir. Bu çalışmadan sonra bizim ilimizde talep edilen ve bizimle mutlaka hemfikir olmaları noktasında, işbirliği olmaları noktasında bize başvuran işverenlerimizin sesini duymak zorundayız. Ve bu sesin daha çok yayılması için, sosyal bir entegrasyonun kurulabilmesi için adını koyduğumuz İnsan Kaynakları ve İstihdam Fuarı. Bu yaklaşık belki son 2014 yılında Büyükşehir Belediyesi olan taraflarda yapılsa da kimisi etkinlik der, kimisi kariyer günü olarak algılamaktadır. Ama biz bunu Gaziantep'e bir kere monte ettik. Artık Gaziantep'in fuarcılık şehri ne artı bir fuar daha katılmış oldu ve envanterine bir fuar daha eklenerek bu şekilde bir fuarın da sosyal entegrasyonu kuran ve insan odaklı bir fuar oluşu çok önem arz etmektedir. Nitekim dün Sayın Valimiz bu konuya çok net bir şekilde açıklık getirdi. Biz ilk defa bunu duyduğumuzda acaba sonucu ne olur diye hep merak ettik dedi. Ama sonucunda bu başarı görülünce artık belki de en prestijli fuarların başında yer almaktadır. Ama biz bunu tek başımıza başarmıyoruz, yine söylüyorum. Başta Sayın Valim Erdal Ata, İl İstihdam Kurulu Başkanı olduğunu biliyorsunuz. İl İstihdam Kurulu Başkanı ve üyeleri, artı gözlemci üyeleri, artı bize destek veren diğer üyeler. Bu fikri kendilerine sunduğumuzda, onlarla paylaştığımızda bizim bu işi yapacağımıza inandılar artık ve desteklerini esirgememektedirler. Öncelikli olarak bu kararımızı alıyoruz. Kararımızı aldıktan sonra yasal hale getiriyoruz. Bunun yanı sıra yerel yönetimlerde asil görevlerini yerine getirirken bizimle de paylaşılması gereken bazı hususları merkez ilçe belediyeleriyle birebir paylaşıyoruz. Mesela Şahinbey ve Şehit Kamil Belediyeleri bu fuarlarda bize o kadar destek verdiler ki kendilerine teşekkür ediyorum. Yani bir şekilde billboardlarımızı astılar, standlarda tanıtımı yaptılar, daha değişik araçlar kullandılar. Büyükşehir Belediyesi keza araçlarını verdi, daha değişik imkanlarını sundu ve sunmaya devam etmektedirler. Çünkü biz bunu yaparken sadece bir kanaldan, bir koldan düşünerek yapmıyoruz. Yani yerel yönetimlerin de bir şekilde başında olan işsizliğin taleplerini gidermeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da genel yönetimler de bu işi yaptığımızda hakikaten kendine de rahatlık getiriyor. Bu yüzden bunun çok büyük bir anlamı vardır. Demek istediğim şu ki, Sizler bu fuarı gerçekleştirdiniz. Bu fuarı gerçekleştirirken hakikaten çok örnek bir il oldunuz. Bugün bu yapmış olduğunuz emeğinin karşılığı hiçbir şekilde yerde kalmamıştır. Canlı yayınlarla bütün dünya sizi izlemiştir. Yerel ve ulusal basınlar artık sizi konuşuyor ve yaptığınız faaliyetleri konuşuyor. Bundan dolayı da ben sizin il müdürünüz olarak, il arkadaşınız olarak, paydaşınız olarak şirketler açısından hakikaten sizlerle de gurur duydum. Bu yaptığınız faaliyetlerin de çok iyi bir ses getirdiğine inandım. Ama bu fuarın üç aşaması vardır. Birinci aşaması tabii ki bu karar aşaması. İkinci aşaması paydaşlar. Üçüncü aşaması da hiçbir şekilde unutulmayacak işletmenin insan kaynakları yöneticileridir. İnsan kaynakları yönetici arkadaşlarımız yılın 12 ayında 7-24 saat esasıyla onlara başvurduğumuzda sürekli yanımızda olduklarını, destek verdiklerini, açık işlerimizi verdiklerini, aldıklarını, işe yerleştirdiklerini, bizi ziyaret ettiklerini, bizim ziyaretimizi kabul ettiklerini, iş ve meslek danışmanlarımızın ağırladıklarını, misafir ettiklerini, onlarla bir şekilde oturup dertleştiklerini ve varsa bir sorunun çözüm yollarını aradıklarını hep duyuyoruz. Dolayısıyla bu başarı varsa bir şekilde bu sosyal diyaloğu kurup da bugüne taşıyan tabii ki bu kesimlerdir. Ama diğer meslek eğitim konularına baktığımız zaman da hakikaten takdire şayan ki bu fuarda da bizden plaket aldılar. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı bizimle küçümsenmeyecek derecede bir mesleki eğitim kursu açtı, başlattı, bitirdi. Sokak çocuklarından, madde bağımlısı gençlerden, kimsesiz olanlardan, özel politika gerektiren kesimlerden, kadınlardan vesaire bütün kesimleri, dezavantajlı kesimleri toplayıp bizimle işbirliği içerisinde ve hakikaten bu işin kahramanı İhsan Bey sağ olsun hemen burada duruyor. Öğretmenlik yaparak, eğiticilik yaparak, başkanlarıyla beraber, arkadaşlarıyla beraber hayata geçirmekte ve bütün dünyada, günümüzde Türkiye'de de çok baş belası hale gelmiş uyuşturucuyla, madde bağımlılığıyla ilgili her türlü konunun tedavisi için ve daha iyi bir şekilde rehabilite edilebilmesi için elini uzatmış ve bizlerle beraber bu programı uygulamaktayız. Bunları biz konuşuyoruz ama bunun arka planındaki ciddiyetin ve bu önemin ne kadar önemli olduğunu biraz da oturup düşündüğümüzde çok net bir şekilde anlayacağız. Düşünün ki bir çocuk madde bağımlısıdır. Düşününüz ki uyuşturucu kullanıyor. Düşününüz ki o kesimin, o kişinin bu tedavi edilmemesinden dolayı ailesine vereceği üzüntü, sıkıntı ne kadar büyük çaplı olacaktır. Ama bizler bir nebze de olsa eğer bu girişimlerle böyle bir şeyi başarabiliyorsak, vesile olabiliyorsak ne mutlu bize diyebilirim, ne mutlu paydaşlarımıza diyebilirim. Bu işte hayır hasenatın çok olduğunu, dolayısıyla her bir kesimden duysak da duymasak da hayır hasenat ve dualarını aldığını, dua aldığımızı hiçbir şekilde ben Arka plana almıyorum. Mutlaka bu şekilde bizden destek gören, istihdama kattığımız insanların aşını, ekmeğini kazanmamıza eğer bir sebep olduysak, arka planda mutlaka bunun takdirini de birileri verecektir. Dolayısıyla yapılan her bir işin, emeğin karşılığı hiçbir şekilde kolay olmayacaktır. Yani meşakkatli bir olayın içerisindeyiz. Zaman zaman elimizi taşın altına koyuyoruz. Zaman zaman da bir şekilde başarısız da olabiliriz, başarılı da olabiliyoruz. Ama görünen o ki istihdam olunca, işsizlik olunca bizim karşımıza her kesimden insanlar çıkmaktadır. Ve bu insanların dert ve sorunlarını dinleyip en azından çözüm yollarına gitmeye ulaşıyoruz. Bugün çok duygusal bir sahne yaşandı burada. Sayın Başkanım, burada olmanızı isterdim. Sen çok duygusal bir insansın gerçi. Burada dayanamazdın o sahnelere. Ama hakikaten hepimizi ağlatacak bir sahne. Çünkü engelli kardeşlerimizin dernek başkanlarıyla biz bir irtibata geçtik ve bütün engelli kardeşlerimizi buraya davet ettik. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle onlar için özel bir program ayırdık ve sabah seansında bu programı onlarla paylaştık. Ama o kadar güzel sahneler yaşandı ki burada, anlayan anlar tabii ki. Kimisi işitme engelli, kimisi ortopedik engelli, kimisi görme engelli, kimisi başka şekilde engelli. Ama engelli demek engelli işte. Ama öyle şeyler sergilediler ki ben şunu buradan çok net söyleyebilirim. Eğer bir engelli denen kesim bu kadar zekiyse, bu kadar işi yapabiliyorsa, bu kadar bir şeyi başarabiliyorsa, herhangi bir şekilde kamu olsun, genel olsun, yerel olsun veya başka bir şekilde bizler olalım. Eğer onlara bir engel tanımaya kalkarsak, çıkarmaya kalkarsak, her türlü istedikleri yerine getirmeme gibi bir durumumuz olursa aslında engel olan biz oluyoruz. Ama öyle bir şey ki onların yaptığını biz yapamıyoruz. O kadar güzel oyunlar oynadılar ki, o kadar güzel şeyler konuştular ki. Demek ki onların zekasına biz burada hepimiz hayran kaldık. Ama Türkiye'de eminim ki eğer bu tür konuşmalar, bu tür platformlar, bu tür sohbetler, bu tür fuarlar gerçekleşirse ve her yere aşılırsa, yereliyle geneliyle bir araya gelip bütünleşirlerse sanırım artık haklar yerine getirilecek. Devletimiz bazı hakları vermiş aslında. Yani devlet yasalarında yer alan işletmelerin %3 istihdam oranı engelli açısından az bir oran değil. Veya kamuda %4 oran az bir oran değil. İş o ki o engelliyi sen oraya verdiğin zaman yine yasaların verdiği ölçülerde ki o engellinin yapabileceği işi, uygun işe, kendisine uygun bir şey yapılması gerekiyor.